Merhaba arkadaşlar, bir videomda sizlerleyiz.
Woo! Let's go.
Bugün en son bütün karakterini yapıyorum yapmıştık. Ona devam ediyoruz. En son Brock'ta kalmıştık.
Time to move to the boombox groove.
Bekle. Şey alayım ya. Edgar'ı alacağım. Ben de vardı galiba.
Aa, şu Eksen yokmuş değil mi?
Amor.
Ağlama ultisi. Haydi başlayalım. Yanımda Ulaş B J K ve Hüseyin.
Ya Uras Beşek deme lan. Beşiktaş bin dokuz yüz üçtü.
Ya hayır, çok fena oldum ya.
Uras B C K var yanımızda. Uras B C K, Uras B C K.
Ne? Aa, kolay çıktı. On.
Ben var ama ya.
Ya benim ben uzaktan atabiliyor muyum?
Edgar da var.
It's time to level up.
Sen Brock'sun değil mi?
Ben de tikim, ben de uzaktan atabiliyorum. Bak.
Şey bir gelsin.
Oo, Edgar.
Edgar'ı aldım.
Don't do that.
Hadi konuşsana ya abi.
Aa, ölmedim lan.
Edgar'ı aldım. Edgar'ı aldım.
Büyük bir şok içinde.
Şurada azıcık bekleyin. Bekleyin ben şunu alayım. Ben canımı fullleyeyim.
Aa, Frank alacağım ben. Çok az kaldı ya.
Abi bu şeyi alalım.
Şeli.
Ya şu Frank, Frank
Ne?
Oğlum nasıl alamadın ya?
Oğlum nasıl alamadın?
Bir sürü oldu. Ya benim canım az ya.
aldım. Aldım mı?
Mert net oldu.
Net öldün aynen.
Hiperi var.
Biri var aynen.
Whoa, whoa, whoa.
Hadi lan. Alsam. Yes.
Alırız. Luke'la aslında ben kötü oynuyorum da ama
Aha ultim var. Dur dur dur.
Benim de ultim var.
benim de var.
Abi bu.
Edgar şuradan bir yerden zıpla.
Burada. Edgar burada.
Ya gitme gitme. Aa, aldın mı?
Öl, aldım aldım. Shelly gitti.
Bak burada birisi de burada biliyorum.
Edgar'ı aldım.
Aa Edgar.
Oh, you're so lucky.
Oh, hadi ben Frank'i de aldım.
Hiper attım. Hiper attım tam.
Ben Frank'i de aldım.
Hiper koş hiper. Hiper attım.
Aa.
İşte bu. İşte bu be. İşte bu.
Tekrar attım.
Ya.
Yeah.
Gotta get that loot.
Ben Mortis'te güzelim.
Ben ben de Brock'tan sonra El Primo olduğu için şöyle göstereyim.
Glory.
Şimdi de El Primo'da sıra.
Rosa is my name, Botany's my game.
Oğlum işte çok iyi Hüseyin ya.
Bende de var.
Yok.
Dermişim.
Yok.
Dermişim.
Bir şey diyeceğim. Benim El Primo'da bir kral El Primo var.
Bende de var o.
Ananı, ananı. Bu ne lan?
Leon var lan.
Leon zorla.
Bro.
Bak oğlum böyle vuruyor. Çok güzel.
Neyse ben El Primo'yum ya, her iş hayırlı olur o zaman.
Bak böyle vuruyor.
Dur bir dakika.
Yono.
Edgar'ı ben aldım. Abi nasıl al alamıyorum ya?
Oha orası. Mert dedi sen alamazsın ki.
Öldün öldün. Öldün.
Net öldü.
Ne?
Ha, benim özel gücüm de olsa alırım ben ya.
Gidin.
Gelin abi buraya gelin. Hüseyin gel gel.
Oğlum adam iki vuruyor, geberiyorum zaten.
Gelme. Gelmedi ya. Tövbe estağfurullah. Biz, biz tekrar Hüseyin diyor ki adam geliyor. Hüseyin öldürecek.
Ya bence knockout oynamayalım. Üçlü hesaplaşma oynayalım ya.
Evet.
Knockout abi. Oha.
Bu ne lan?
Eh işte.
Bu ne oğlum? Yanlışlıkla gittim ya.
Arkadaşlar sesi kapadım. Tamam açtım. Ananı. Ananı.
Anam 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 anam.
Ben ben Polderus'la beraber.
Aa orada orada orada. Ay sinir yapıyor.
Biri Polderus olacaksa
Sin dolor no hay gloria.
kimsin lan sen beni alıyorsun dedim.
Ben ya.
Ben Polderus'a dedim ki kimsin lan sen beni alıyorsun.
Tamam.
Al işte al böyle oldu.
Ben de üçlü hesaplaşma yapayım mı?
Yap yap.
El Primo is here.
Çıkıp yapmam mı?
Hayır yaptın.
El Primo!
Aa ben bunu alayım lan. Aslında
Ben bu olacağım.
Just will fix it. Hadi hazır verin.
Ha, dur bekle.
Hazır verin. Hazır verin. Hazır verin.
Sus lan.
Eyvah.
Ne?
Mert'in Mert'in
Gerçekten sekiz bit mi oldu?
Ben sekiz bitli güzel oynuyorum ki.
Mert'in eskiden en sevdiği Mert'in ooo net
Oo, Rico var.
¡Vámonos!
Belki ben bu videoyu YouTube'a yayınlayacağım.
Bak ben nasıl atabiliyorum.
Biliyorsun değil mi?
Uras bak ben nasıl atıyorum.
Nasıl atıyorsun? İkili atıyorsun oğlum. Nasıl atıyorsun?
Sende o yok.
Ay Allah'ım ya.
Oğlum ne kolay ki.
Rico'yu alalım.
Of kaçın kaçın.
O prolar geldi, prolar geldi.
Bence hiçbirini almayın.
Oo, oo.
Amin hav.
Sin dolor no hay gloria.
Kaç kaç.
Mert Ali tankı bir zahmet al ama.
Ben
El
Bir zahmet.
al oğlum.
Primo!
Helal be.
Buenas noches.
Geldim, geldim.
Sin dolor.
Oğlum Hüseyin neredesin lan?
Ben kaçın.
Kaçın. Ya bakın kaçın. Kaçın.
Ya Hüseyin kaç kaç kaç.
Kaleye.
Kaç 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 kaç.
Abi, vur kardeşim.
Edgar size bak.
Kardeşim vuruyor.
Orada beklesin.
E vurmuyor.
Gel lan.
Showtime.
Sandalını al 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 başlıyor.
Gelsene lan. Döveceğim. Oo, on bir bin on bir tane şeyi var ya, onu alalım ha.
El Primo!
Alsana. Bak yürü be.
¡Me muero!
Oğlum çok zor ama ya. Bizi kesin aldılar.
Kaçın.
Kaç, kaçalım.
Size bir şey vereceğim.
Bu benim on
Bence direkten kaçın yani. Yoksa fena olur.
Bak şu kolay. Alabiliriz.
El Primo is here.
Fang. Gelsin Fang.
Frank alın.
Face of Fury!
Frank alalım.
Oo, Edgar, Edgar, Meta.
Ben ben hiperim.
Ah, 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 ah.
El Primo!
Ben öldüm. Helal olsun. Ben öldüm.
Kaçın! Kaçın!
Abicim bak. Oğlum şurada yirmi bir şeyi var ya.
Hakikaten
Ölecek oğlum o. Nasıl ya?
öldürmüyorsun. Hadi. Hadi orası ya.
El Primo!
Onu alsak var ya.
Tamam öldü.
Mert Ali bak. sekiz tane var.
Ya gelmiştik ama ya.
Ama adam çok tekrar oyna. Bakın bu patronlarla iyi oynuyor.
Ha?
Aa oynanmıyor ki.
Evet.
Açtı.
Ben de.
Çok yavaş olmuyor ya.
Evet. İyi ki iyi.
Bir şey söyleyeyim, ben bu, ben bu Chester var ya şeylerden çıkardım.
El Primo!
Oğlum sende bu var mı?
All on my lane! <laughs> Suckers.
Bu.
Var. Al lan.
Bu var mı?
Lan bekle lan sen.
Sende bu var mı?
Bekle lan sen.
Hazır verin.
Ne oldu lan?
Ne? Oğlum aynısı.
Bakayım. O da var. Bak bu da var bende.
Oğlum aynısı.
Vallahi bence en iyiniz benim.
Ne lan? <laughs>
Ya bak bak. Bu var, bu var, bu var.
Ağlama, bizde bu var.
Lan ben alırım ki istesem.
Aa ben benim kaç şeyim var lan cevherim?
Hadi hazır verin ya.
Tamam bro.
Ya Chester sen niye olmuyorsun? Böyle bir beyinsizlik görmedim ben ya.
Ben ben bunun hiperini açacağım.
You have a
Chester olmuyor adam ya.
Ben ben
strategy.
Ya hadi hazır
Aw, aren't you
ben
ol.
special?
eskiden bu karakteri çok seviyordum.
Penny.
Evet, çok seviyordum. İlk başta bunu açmıştım.
Ya.
Hakikaten çok kötüyüm.
Ya Penny kötü abi.
Oğlum bir benim kostümüme bak öyle söyle.
Ya kardeşim beş bin cevherlik kostüm.
Bak.
Oo, Frank'a bak anasını satayım.
Oo. Anamına koyayım. O Brawl Pass kostümü var.
Evet evet Brawl Pass kostümü.
O oyuna para
Ben mi?
Hayır Allah. Eee Primo, panda, panda, panda.
Bak oğlum bende şu gaz var.
O.
Gaz kolay gaz.
Lan gaz kolayla.
Bir şey söyleyeyim mi? Rico'yu alsak mı?
Ben şu gazı alacağım da.
Ben de. Hiperim olsun öyle.
Oğlum ya.
Ben oyuna para yatırdım bu şeyde.
Ya oğlum hangi?
Aldım.
Bak Ay.
Vallahi aldım. Gazı da aldım. Gazı da aldım.
Bakacağım şimdi. Dur ben Şuradan şu ikisini alayım. Al sen onları.
Tamam aldım. Gazı aldım.
Bir şey diyeceğim. Benim hiperim var. Şey, bir de şey var. Özel gücüm var.
Dur dur dur.
Allah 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 Allah.
Bombalama. Bombalama bebeğim. Oy.
Kaçın.
Al şu Squeak'i.
Ya Squeak çok zor.
Hayır, kolay da çok güçlü.
Tamam.
Ben gazı aldım. Ben gazı aldım.
Ben öleceğim. Öleceğim.
Sen orada bekle.
Öleceğim bekliyorum.
Hüseyin bekle, sataşma. Sataşırsan güçlü. Tekrar oyna.
Ya ben Chester'la kötüyüm ama ya.
Lan ne kötüsü? Şşt, Chester nedir sen ne diyorsun?
Bir şey diyeyim oğlum. Supercell atarsa
Bir şey söyleyeceğim. Siz bu e, mister şeyini kaça aldınız?
Amerika'da.
yüz dolar.
yüz dolar.
Amerika.
Oha, dört yüz dolar. Oha. yüz dolar mı?
Evet.
Hadi. Şimdi bakın.
Babaanneyi alırız zahmet.
Ya öyle kolay mı?
Barley'i alırız.
Aa oğlum şunu alamadık ya.
Aa.
No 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 Aga sen kimi öldürüyorsun?
Byron gel lan buraya.
Aga aga aga. Sen kimi öldürüyorsun aga? Aga sen kimi öldürüyorsun?
Şimdi diyecek Hüseyin'i öldürüyor. <laughs>
Geber.
Aynen dedi yoksa.
Gel lan buraya.
Hiperimi bas. Abi oğlum sen kimi öldürüyorsun oğlum?
Aga sen kimi öldürüyorsun ya?
Allah sen kimsin aga?
Gel uğraş şunları bir alalım da görsünler.
Ay, Byron çok pis atıyor yalnız ya.
Aa, hile buldum. El Primo ile şunun içine dalarsam oldu, hile yapalım. Bakın anladınız mı?
Nasıl yani? Ben anlamadım.
Bak şimdi. Lan.
Aa, sen öyle ortasına ha, ama ortasına olmaz. O şey oluyor, Dynamite oluyor. Bak ben kaçıyorum.
seksen kaldım bu arada.
Uras net öldü.
Çok zor ya.
Tekrar oyna. Bakın.
Hayır hayır ben, ben abi gideceğim ya.
Tekrar. Abi ya.
Çok kötü abi Chester. Chester çok kötü. Ben oynayamıyorum.
Ben Dynamite oynayacağım.
Bir şey diyeceğim oğlum.
Aa, bizde o şey, Uras senin kostümünden hepimizde var.
Ama
Hayalet şövalye.
Evet.
Bende de var. Ben onu yeni aldım.
Ab.
Osuruyor mu?
Ab.
Aa, ah, alabiliriz. Şansımız var.
Evet.
Evet, alabiliriz.
Yalnız çok güzel kostümleri var adamların. Aa, benim dondurma
Anam anam anam.
Hadi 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 hadi
Alırız bir zahmet.
Öldüm. Şerif fena oynuyor.
Şeli mi?
Oo, o beni aldı, o beni aldı.
Aa,
O oldu.
Helal olsun lan sana. <laughs>
Ama canı kaç, bakar mısın canına?
Helal olsun.
Ya Hüseyin nereye bak?
Lan oğlum ya. Ay ben senin. Nasıl şey? Kaç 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 kaç.
Nerede?
Ya ikiniz birden nasıl öldü? Tekrar al.
Hı, nerede sen benim kupanımı? Ben El Primo kasacağım.
Ya hayır ben
Mert Edi. Ya. Mert Edi.
Ya ben videomu onun için başlattım. Ben yapayım. El Primo let's quedo, El Primo let's quedo, El Primo oso rico, El Primo obedi.
Lan
Evet, Pam çıktı, Pam.
Ya yok be.
Uras, Uras sen tek, sen tek Brawl Pass almamışsın.
Aldık.
Bütün oyuncular illa bir sezon aldı. Eskilerde çünkü bütün kişiler.
Oğlum ben işte Brawl Stars'ta oynayamıyorum. İki sene oldu.
O hiç Brawl Stars'a para yatırdın mı?
Aa.
Biz yatırdık.
Oğlum neden yatırayım ya mal gibi?
Bir kere.
iki yüz lira neden vereyim ya?
Oğlum hayır beş dolar. beş dolar.
Hadi aferin.
Lan nasıl?
Ya bak kaç kaçmış.
Oha, Colt on bir anasını satayım.
Neyse ben şimdi onu alayım da görüşürüz.
Ben çıkartamıyorum şu an.
Oo, Colt fena. Colt fena. Hayır lan Colt kolay lan.
Ya Colt kolay.
Colt öldü, Colt öldü.
Oh, Colt öldü. Şunu almamız gerek. Şunu almamız gerek.
Şu enki alalım ya.
Evet en <laughs>
Lan. Gel lan. Gel lan. Geberteceğim ulan seni. Geberteceğim ulan seni.
Oh,
Oo, hadi bakayım ağlama oyna.
Yani özel gücü niye kullandın?
Ona kullandım.
Aman aman.
Ona kullandım oğlum.
Ona kullanmadın, o öldü.
Bak, bak ne var.
Kaçtı kaç.
Oo, sen kim?
Habibi.
Aga sen. Aga'yı da aldım.
Allah da
Oğlum şeyi alırız. Ee, alırız.
Ay Allah. Poco'yu alalım.
Rafa Silva'yı alma. Rafa Silva'yı al. Niye aldınız? Son Rafa'ydı ya.
Ya bana ne?
Bana ne mi?
Ah hadi. Oğlum bu son. Bu son kişi.
Rafa Silva.
Allah oğlum. Hadi. Ne?
Lan!
Ya
Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir kural? Bu nasıl bir kural? Bu nasıl bir kural?
Bu nasıl bir kural oğlum?
Bu nasıl bir kural?
tekrar.
Baba Piro.
Tam yendim ben de.
Baba baba piro piro.
Bunun ismini acaba şey mi yapsam?
Sence hangisi en iyisi? Bak bir.
Kırmızı büyücü. Büyücü Barley, altın Barley.
Şunu alayım mı sence ben?
He alma ya. Oğlum ben şeyi almak istiyorum ya. Benim ben adımı Rafa Silva yapmak istiyorum.
Tamam ama altmış elmasını al.
Ama
Biriktir elmas o zaman.
nasıl oğlum? Yok ki bak. Az var çok.
Kaç? otuz beş işte. Az kalmış. Biriktir.
Daha oğlum çok var, yirmi beş var.
Tamam atma lan. Ben sana bakacağım. Oğlum oğlum.
Ben o
Yeneriz, yeneriz bence.
Evet ben balıyım.
Yüzde yüz var.
Çünkü çünkü
Yenildik, net yenildik.
Sucuk ne lan?
El Primo'dan sonra Barley var. Arkadaşlar videoyu bitirmiyorum.
Aa, bu şey tek atıyor ya, ekstra vuruyor bu. Alırız ama onu, alırız, alırız.
Anam kit geliyor, kit geliyor. Geliyor özel padişah.
Dalayım mı Uras?
Dal oğlum dal. Aha aldım ben bunu.
Aman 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 aman. Arkadaşlar videoyu bitirelim. Part üç geliyor yanlış anlamadıysa. Part iki mi? Şimdi anlamadım.
iki iki.
Şimdi part üçün gelmesini istiyorsanız iki dakika sonra gelecek.